Şimdi seninle ilgili her daim konuşulan, sorulan sorular var. Bunların hepsini sana soracağım. Ama benim de zaman zaman seninle konuşmalarımızda da seni çok eleştirdiğim bazı konular var. Yani mesela uçakta gazeteciye saldırmak, gece kulübünde en son yaşanan hadise. Bunu çok deşmeyeceğim çünkü şu an yargı süreci devam eden bir şey ama zaten sen de sıkıntılarını yaşadın. Şimdi bunların senin kariyerinde bir oyuncuya yakışan işler olduğunu düşünüyor musun ya?
Yok, %100. Hepsi çok yanlış. Büyük hatalar. Rezillik. Ama şöyle bir şey var. Sebeplerinin benim vicdanımda geçerliliği var. Davranışlar kötü. Yani çözme olayı kötü. Çünkü şundan dolayı. Ya Bilal abi benim evime geliyorsun. Canımsın benim ya. Senle artık ben sadece takım elbiseli röportaj veriyorum. Senin için atkı açıyorum. Yahu kardeşim bu paranın gözü kör olsun diye manşet atarken ya evladım bu iş nedir diye bir sormaz mısın? Benim evimde kalıyorsun, evime geliyorsun. Yani sonuç olarak bakarsan bak şiddet ve yanlış.
Tabii.
Öteki tarafı hiç konuşmuyorum bile. Hiç konuşmuyorum bile. İki tane erkek evladım var. Allah kimsenin evladını, düşmanımın bile evladını bununla yargılamasın. Cinsel tacizle yargılandım ben. Hiç öyle bir şey yaşadın mı sen hayatında? Yok. Türkiye Cumhuriyeti'nde bir sürü kadın hanımefendi bana dokunarak konuştu. Omuzuma dokunarak konuştu. Çok büyük saygıyla, kibarlıkla karşıladım. Hiçbir yanlış anlamadım. Ben kimseye böyle bir şey yapmadım. Dokunarak da konuşmadım. Nerede abi kanıtlar? Oradaydı, yargı sürecinde hala bu arada. Beraat ettim ve gönlüm soğumuyor hala. Hiç kimse benden özür diledi mi abi?
Bu arada bu konu yargı sürecinde çok fazla detaylı dosya konuşamayız.
Ya neden konuşamayacağız?
Yasak çünkü yani.
Ya doğrular kadar hayatta güçlü bir şey var mıdır abi?
Bu arada yasalar var.
Biz yasalara sonsuz saygımız var. Her şeye sonsuz saygımız var.
Ama şimdi Arda şunu söyleyeceğim sana. Evet şimdi mesela Bilal abinin yazdığı şey senin hoşuna gitmemiş olabilir. Kendin
Evet. Ben sana ne diyorum?
eleştirilen o. Tamam da bunun karşılığı gidip şey değil ki, şiddet değil ki, böyle bir şey hakkın yok, hukukun yok.
%100.
Bir de sen hani Arda Turan'sın, böyle bir şey olabilir mi yani?
%100 haklısın. Ben sadece şundan dolayı çok yakınım. İnan bana teşbihte hata olmaz. Senin bana paranın gözü kör olsun diye manşet atman gibi bir şey. İnan bana. Yani Bilal abi ondan çok kızdım. Ya Bilal abi sorsana bana ya.
Sonra ne oldu? Artık kesildi mi ilişkiniz?
Bilal abi hiç görmedim, bilmiyorum.
Belki bir arayıp özür dilesen, konuşsan, hani en azından yaşça büyük senden bir...
%100 yaşta büyük olduğu için hatalıyım. Belki o da vicdanında hatalı olduğunu düşünüyordu. Neden biliyorsun? Başkalarının haberine kendi imzasını attığı için.
Bu başka bir konu. Sen kendi korurum tabii de yani kendi hatanla kendin yüzleşip, hele bir de diyorum senden yaşça büyük bir gazeteci, gazete içerikte hepimiz hata yapıyor.
Gazetecileri nasıl koruyorsun? %100 hatalıyım. %100 hatalı. Çok zor dönemlerdi ya Candaş abi. Çok önemli kişilere karşı, büyük büyük kişilere karşı kendi başıma mücadele ettiğimi düşünüyorum. Bu konuda da Bilal abiye karşı hata yaptığımı düşünüyorum. Pişmanım, üzgünüm yani.
Hep seninle ilgili ben şey okurdum böyle, o Barcelona dönemi, daha çok Madrid dönemi, Barcelona dönemi. Arda'nın İşte evine gelip giden arkadaşları var Türkiye'den. Arda'nın kariyerine onlar...
Sıkılmadılar mı yani ondan?
Bu doğru mu ya? Senin evine gelip giden, hani biz de geldik gittik, bizim bir zararımız olmadı diye düşünüyorum ben.
Ya o zaman kendinde çelişmen lazım.
Ha yani ne bileyim ama başka arkadaşların falan işte orada bir dünya kurdular, Arda'yı kopardılar.
Yani Atletico Madrid'de her şey çok... Atletico Madrid'de daha kalabalıktık bu ara.
Öyle mi?
Tabii canım. Barcelona'da azalttık. Barcelona'da zaten ilişkim vardı eşimle. Söylediklerine anlam veremiyorum. Yani insanların mutluluklarına karışmaya kimsenin hakkı yok ya. Kendimle ilgili bu konularla ilgili çok rahatsızım. Yani zaten en çok nefret ettiğim şeydir kendim. Arda iyi çocuk ama. Sevgi hayatta bu kadar amayı kaldırmaz ya Candaş abi. Yani ben seninle ilgili bir şey konuşurken ama diye bahsetmiyorum. Arda iyi çocuk ama şöyle şöyle yaptı. Ben kimlerin neler yaptığını ne kadar çok biliyorum biliyor musun? Hiç konuştuğumu gördün mü? Veya bu kadar zamandır dost ve arkadaş, abi kardeş sayılırız. Seni çok sever saydığımı bilirsin.
Sağ ol.
Hiç yani bir arkadaşımı arkadan vurduğumu gördün mü? Bu kadar amayı kaldırmaz benim sevgim. Ben böyle bir adam değilim yani. Ben arkadaşlarımın ayıbını örtmeye çalışırım ki benim bir ayıbım varsa hep isterim ki bana anlatsınlar. Benim sevgilerim ama kaldırmaz. Benimle ilgili biri ama diye cümleye başlıyorsa Arda iyi çocuktur ama diye onlarla görüşmek ve konuşmak istemiyorum. Hayatımdaki son 1-2 senedir verdiğim yön budur abi.
Ama bir yandan da bu şey gibi anlaşılabilir yani, eleştiriye tahammül de edemiyorsun gibi.
Yok abi ya öyle bir şey değil. Öyle bir şey yok. Ben zaten yıllarca dinledim. Arda çok iyi çocuktur ama benim olmadığım yerde yapılan konuşma.
Ama ne mesela? Arda çok iyi, iyi çocuktur ama ne geliyor sonrasında?
Ya işte anlatırlar ya. İşte çok agresiftir ki
Agresif misindir?
agresifimdir. <laughs> Doğru söylüyorlar.
Adam doğru söylüyorlarmış.
Agresifimdir.
Ya oyuncu Arda Turan olarak değil, gerçek hayatta da agresif misindir? Ben hiç denk gelmedim mesela senin.
Yok yok. Haksızlığa karşı tahammül edemem. Yani bir gün bir psikoloğa gittim. Bana çok iyi gelmiştir kendisi. İsmini vermeyeceğim. Kendisi istemez çünkü. Çünkü benim için çok önemli biridir. Dedi ki Arda çok dürüst birisin, çok çalışkan, çok cesaretli birisin, çok adaletli birisin. Hayatımda gördüğüm en iyi insanlardansın. Böyle dedi bana. Ben de havaya girdim. Ve sonrasında şöyle bir şey dedi. Ama dedi sen bütün iyi özelliklerini çok kötü yerlerde kullanıyorsun dedi. O yüzden kötü bir insansın.
Oo. Uf.
Benim tam tanımımdır abi. Ben bütün iyi özelliklerimi, cesaretli olmayacak yerde cesaretli olurum. Adaletli olmamam gereken yerde adaletli olurum. Tutamam kendimi. Huyumdur bu. Ben böyle bir adamım. Ve benim hayattaki tam tanımımdır abi.
Hayatında bir şeyleri değiştirmene sebep oldu mu psikolog?
Yo, eşim var. Zaten Aslan yeterince her şeyi değiştiriyor ve beni çok iyi ediyor.
Aslan'a da buradan selam gönderiyoruz.
Eyvallah, eyvallah. Dün akşam buraya hep tek tek gönderdi beni. Düşün yani.
Evet, müthiş bu. Benim yıllarca anlatacağım bir hikaye oldu. İkinize de çok teşekkür ederim.
Eyvallah, eyvallah. İkimize de güzel hikaye oldu abi.
Güzel, yok yok. Bence üçümüze de oldu. Yani bu işin içine Aslan'ı da koymak lazım çünkü.
Yani kadın erkek eşitliğine çok dikkat eden biri olarak Yani delikanlı tanımında bir eşim var. Dün akşamki tavrı da öyleydi.
Bu kadınlar bu söylediğine kızabilirler, bu delikanlı. Bu biraz cinsiyetçi olabilir. Çünkü çok erkek öven bir ifade.
İyi bir şey söylemeye çalışıyorum.
Değil mi? Bak hemen bizim heyette karşılar söylenebilirmiş.
Mesela
Söylenebilirmiş, söylenebilir.
yani iyi niyetle bir şey söylemeye çalışıyorum. Artık birazcık da niyete bakmak lazım.
Yok, anlaşılıyor, gayet anlaşılıyor.
Çünkü benim evimde hatırlarsın sen Madrid'de yani insanların bugün ayrıştırdığı cinsiyetçilik, cinsel tercihlerle alakalı, kullanımlarla alakalı, dini tercihlerle alakalı herkes evimdeydi. Senin daha iyi bilmen lazım. Ben Şampiyonlar Ligi finaline 70 kişi mi?
Kullanımlarla alakalı deyince yanlış bir şey anlaşılmasın.
Ya yani.
Suç falan anlarlar. Abi şimdi herkes laf ayıklamaya müsait.
Evet. Yani doğrusunu sen düzeltebilirsin.
Doğru söylüyorum.
Yani şöyle bir şey var. 70 kişi Şampiyonlar Ligi finaline gitti evimden ve her çeşit insan vardı. Ben insanları asla yargılamam. Hepsinin başımın üstüne yeri vardır. Yargı merciği ben değilim bir defa.
Seninle ilgili böyle mesela siyasi olarak bugünkü iktidara çok yakın olduğun, o söylemlerde, o fotoğraflarda olduğun da eleştiriliyor.
Evet.
Öyle misin?
Asla değilim. Recep Tayyip Erdoğan benim sevdiğim bir büyüğümdür. Ama asla siyasi olarak, siyasi fikir olarak asla böyle bir düşüncede değilim. Ben söylediğim fikrin, savunduğum fikrin her zaman arkasındayım. Dinleselerdi. Hayır diyene de çok büyük saygım vardı. Evet diyene de. Yani ben sadece evet derken Türkiye'nin teknikle yönetilmesi yetkileri mutlaka ki kısıtlanabilir. Yani Türk tarihinin bugünden, yani atıyorum Moğollardan, Orta Asya'dan buraya kadar gelene kadar ki hikayesiyle alakalı bir sürü kitap okudum. Bir fikrim vardı. Koalisyonların bize fayda vermeyeceğini, teknikle yönetilebileceğini, sağdan veya soldan birinin değil. Yani Recep Tayyip Erdoğan hayatı boyunca bana yani bir direktif vermedi, inan bana. İnan bana. Yani hiçbir öyle bir ilişkimiz yoktu. Hep bir abi gibi yaklaştı. Ve ben de bir gün hayatımın herhangi bir yerinde bir siyasi çıkar sağladıysam şuradan çıkmayayım. Ama insanlar öyle algıladılar.
Evet.
Ve ben inandığım doğruyu söylüyorum.
Sence insanlar neden böyle algıladılar?
Ayrıştırmaktan nefret eden insanlar ayrıştırmaya çalıştılar abi. Yani çünkü herhalde ne bileyim ya, ben hayır diyen insanlarla çok iyiydi aram yani. Hepsini çok severim.
Evet.
Ama ben bugün yine söylediğimin <laughs> arkasındayım.
Yine evet mi diyorsun?
Yani ben şuna evet diyorum. Yani yetkileri oturup konuşalım. Ama ben böyle bir sistem olması gerektiğini düşünüyorum. Amerika'da da, Fransa'da da, orada da, burada da böyle bir şey var. Şimdi bu söylediklerimi de yanlış anlayacaklar, biliyor musun?
Evet. Sen şu anki sistemin devam etmesi gerektiğini düşündüğünü söylüyorsun.
Şu anki sistemin düzenlenip düzenlenip devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Hangi?
Düzenlenip derken?
Yani yetkilerle alakalı, insanların özgürlüklerle alakalı, adaletle alakalı. Ben şuna inanıyorum. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının her bir sıkıntısı çok değerli bir sıkıntıdır. Onun hepsini çözmemiz lazım.
Hepsini, her insanın.
Sen referandum sürecindeki bu evet hayır kampanyasına dahil oldun.
Evet. Evet.
Ve orayla ilgili eleştirilerden yola çıkarak söylüyor.
Evet, evet, evet.
Bir kez daha olsa aynı kampanyada şey olur musun? Yer alır mısın?
Peki bir şey diyeceğim. Kemal Kılıçdaroğlu evet'i isteseydi. Yani evet, ben ona evet deseydim yine aynı tepkiyi görür müydüm?
Bilmem.
Evet.
Bilmiyorum.
Ben yine aynı eveti derdim diyorum. Anladın mı? Yani ben sistemle alakalı evet diyorum. Bu arada Recep Tayyip Erdoğan'la ilgili şahsi sevgim, saygım benim abi, baba bir büyüğümdür. Anlatmak istediğim şey bambaşka bir şey. İnsanları yargılamasınlar. Neden benim futbolcu olarak bir fikrim olamaz? Basketçilerin fikri veya oyuncuların, sanatçıların fikri benden daha mı değerli?
Yok olabilir işte onu soruyoruz ya.
Onu anlatmaya çalışıyorum. Ben okuduğum kitaplarla alakalı, inandığım doğrularla alakalı bunu söyledim. Bu neden bu kadar herkese bat? Ama çocuğa bir şey diyorum ama sen evet demiştin diyor. Sen de hayır dedin. Hiç benim hayır diyen veya benim istemediğim bir şeyi diyen birini hor gördüğümü gördün mü? Bu arada bütün bunların getirdiği sıkıntılardan dolayı yaşadığım sıkıntılarla ilgili hiçbir rahatsızlığım yok. Ben her sıkıntıyı göğüsleyebilecek biriyim, biliyorsun beni.
Bununla ilgili nasıl bir sıkıntı yaşadın? Yani siyasi olarak çok angaje görünüyor olma sıkıntısı mı yaşadın?
Yani yo abi, yani yediğim yemeklerde, restoranlarda insanların bakışları, tavırları, davranışları.
AK Partili mi dediler yani?
Sonra tanıdıktan sonra Arda sen ne kadar iyi çocukmuşsun.
Ya evet dediğin için mi?
Evet ama sen evet demiştin. Ben evet dedim ama inandığım doğrular yüzünden. Benim fikrim bu. Yani Fransa'da da bir nevi atıyorum başkanlık sistemi var. İngiltere'de kraliyet ailesi var hala. Amerika'da başkanlık sistemi var. Buna benzer bir sistem olsun dedim. Ne yani, kandırılmış demokrasi mi istiyorsunuz?